Çok sıra dışı bir şey. Kimse de kızmasın. Galatasaray 6. yıldızı takar. Fenerbahçe yıldızını takmadan evvel.
Bir daha söyle hocam.
Türkçe mi İngilizce mi?
Altı yıldız.
Türkçe lütfen.
Altı yıldız.
Türkçe. Evet. Şu anda Galatasaray'ın kaç yıldızı var?
Yani ne oluyor?
5,
Fenerbahçe'nin kaç yıldızı var?
3,
Fenerbahçe'nin 4. yıldızı takmaya kaç sezonu var?
1.
Bir şampiyonluk yetiyor mu?
Yetiyor.
Korkarım ki, bunu temenni etmem.
Oo.
Korkarım ki bu kafayla, Fenerbahçe'deki bu mantaliteyle, ki ilerleyen saatlerde, dakikalarda ona geçeceğiz.
Evet.
Mevcut kadro eksikliğinle Galatasaray Osimhen'i kaybetse bile Morata ile Icardi ile ligi götürebilir pekala. Muslera'yı kaybetse onun yerine iyi bir kaleci ikame edebilir. Çünkü 50 milyon euro para geliyor Şampiyonlar Ligi'nden. Kabaca konuşuyorum. Fenerbahçe 5-6 tane oyuncusunu şey yapıyor, gönderiyor. Beşiktaş en az 6-7 tane çok iyi oyuncuya. Trabzon'un hakeza 6-7 tane çok ince iyi oyuncuya ihtiyacı var. Demek ki önümüzdeki yılın da favorisi yine Galatasaray.